Programımızın ikinci bölümünde hepinize tekrar merhabalar efendim. E, kitabımızın yirmi altıncı sayfasındayız. dokuz numaralı alıştırmanın altı numaralı cümlesini çalıştık. yedi numaralı cümlesini çalışarak başlıyoruz bu bölüme. El-lususu serraku seyyarate şurtati. Hırsızlar polis otosunu çaldılar anlamında bir cümle. E, bu cümle gördüğünüz şekilde e, bir isim cümlesi. Bunu fiil cümlesi yapmak için e, serraka fiilini cümlenin başına alıyoruz. Serraka el-lususu seyyarate şurtati. Eğer şöyle e, yaptıysanız, şöyle düşündüyseniz serraku el-lususu seyyarate şurtati şeklinde düşündüyseniz öncesinde e, bunun doğru olmadığını ifade edelim. E, çünkü şayet fiil cümlesinde fail zahirse, açıksa, görünmekteyse o takdirde cümle başında fiil müfred olarak gelir şeklinde bir kuralımız, kaidemiz var. E, failin sayısı ister tesniye olsun ister cem olsun fark etmez. Fail ister tesniye olsun ister cem olsun fark etmez. Fail zahirse cümle başında fiil müfred olarak kullanılır. Bu durumda fiille fail arasındaki uyum yalnız cinsiyet açısındandır. E, kuralından hareketle serraku el-lususu şeklindeki dönüştürmenin doğru olmadığını, serraka el-lususu seyyarate şurtati şeklinde cümlenin oluşturulması gerektiğini ifade etmiş olalım. sekiz numaralı cümle cerasul hatifi yedukku. Telefonun zili çalar. Yedukku cerasul hatifi şeklinde dönüştürülür. Fiil cümlesi yapılır. dokuz numaralı cümle tuşahidu ibneti eşşekkatel cedidete. Kızım yeni daireyi inceliyor. Kızım yeni daireye bakıyor anlamında bir cümle. E, bu cümleyi isim cümlesi yapmak için cümlenin faili olan ibneti ifadesini müpteda olarak e, kullanacağız, değerlendireceğiz. İbneti tuşahidu eşşakkatel cedidete. On numaralı cümle el evladu la yas'adune bil mis'adi. Çocuklar asansörle çıkmazlar. Çocuklar asansörle çıkmıyorlar anlamında bir cümle. Bu cümleyi Fiil cümlesine dönüştürmek için la yas'adu fiilini cümlenin başında kullanacağız. Yani yas'adu fiilini daha doğrusu cümlenin başına alacağız. Onun başında da olumsuzluk edatı olan e, la bulunacak. Edatun nefi diye adlandırdığımız e, la ile başlayacağız. La yes'adu el evladu bil mis'adi. La yes'adunel evladu dersek yanlış olur. La yes'adu el evladu bil mis'adi şeklinde cümleyi fiil cümlesine dönüştürmüş oluruz. Evet sevgili dinleyiciler, kıymetli öğrenciler, bu bölümde yer alan e, çalışmamızı da tamamlamış bulunuyoruz. E, bu sayfada İkra hâzihil cümele ve lâhazıl fi'lel mudâri'a şeklinde başlayan e, yan bir başlığımız var. Bu şekilde tanımlanan bir başlığımız var. E, bu başlık altında beş cümle verilmiş ve sonrasında da bu beş cümlede e, yer alan dil bilgisi kuralıyla ilgili açıklama yapılmış. E, bu bölümü geçtiğimiz programımızda size verdik, not ettirdik. Bu bölüm e, ef'ali hamse diye tanımlanan beş fiil diye tercüme ettiğimiz e, kuralı size aktarmakta, anlatmakta. E, bunu hemen kısaca e, karşı sayfadaki tanımdan yararlanarak tekrar edelim. Kitabımızın yirmi yedinci sayfasında e, üçüncü paragrafta el-ef'alul hamsetu şeklinde bir ifade var. Beş fiil. Tanımı şöyle yapılıyor kitabımızda. Kullu fi'lin mudari'in ittasalet bihi eliful isneyni ev vavul cemaati ev ya'ul muhatabeti ve nun elleti fi ahiril fi'li tusemma nuner raf'i. Evet, kendisine tesniye elifi, cemaat yani çoğulluk vavı ve muhataba yası bitişen her muzari fiil beş fiil diye adlandırılır şeklinde bir tanım var. Parantez içerisinde de e, fiilin sonunda yer alan nun merfuluk nunu diye adlandırılır şeklinde bir kayıt var. Evet, bu tanımı geçtiğimiz programımızda size verdik. E, haddi zatında bu konuyla ilgili olan e, on ve on bir numaralı alıştırmaları size ev ödevi olarak da verdik. E, bugünkü programımıza hazırlamanız için. Dolayısıyla e, şimdi ben on numaralı alıştırmada yer alan e, sizden istenen bilgileri e, çözüm olarak size sunacağım. Siz de cevaplarınızı kontrol etmiş olacaksınız.
Evet efendim. El evladu ifadesinden sonra bir boşluk yer alıyor. El otobüs kulle sabahin. El evladu ifadesinden sonraki boşluğun doldurulacağı fiil yerkebu fiili. El evladu yerkebunel otobüse kulle sabahin. Çocuklar her sabah otobüse binerler anlamında bir cümle. Bir numaralı cümleye bakıyoruz. Aliyyun ve ailetuhu yeskunune. Ben Ali ve ailesi ifadesini çoğul olarak algılıyorum. Çoğul olarak algıladığım için yeskunani şeklinde tesniye bir sigayla e, boşluğu doldurmuyorum. Aliyyun ve ailetuhu, aile fertlerinin cemaati teşkil etmeleri, bir grubu oluşturmaları hakikatinden hareketle yeskunune şeklinde doldurulmalı diye düşünüyorum. Aliyyun ve ailetuhu yeskunune fi şakkatin kebiratin. Ali ve ailesi büyük bir dairede oturmaktadırlar. Ali ve ailesi büyük bir dairede oturuyorlar anlamında bir cümle. Evet, iki numaralı cümleye bakıyoruz. Maza tef'alinel ane ya ayidetu. Aide bayan ismi. Maza tef'aline el ane ya ayidetu. Aide şu anda ne yapıyorsun? Şu anda ne işle meşgulsün? Ne yapmaktasın? Anlamında bir cümle. Üç numaralı cümleye bakıyoruz. Hel turidune en tezhebu ma'ana. Bizimle gitmek ister misiniz? Hel turidune en tezhebu ma'ana. Bizimle gitmek ister misiniz? Dört numaralı cümle. Es-suyyahu yes'elûne şurtiyye anil unvani. Turistler polise adres soruyorlar. Turistler polise adres soruyorlar. Beş numaralı cümle. Es-seyyaratani tesirani bisur'atin. İki otomobil hızla seyrediyorlar. Altı numaralı cümle. El-lissani yesrikani seyyarate şurtati. İki, iki hırsız polis, polis otosunu çalıyorlar. Yedi numaralı cümle. Eddarisune yursilune berkiyatin ila userrihim. Öğrenciler ailelerine telgraf gönderiyorlar. Yursilu fiili ersele fiilinin muzarisi. Eddarisune yursilune berkiyatin ila userrihim. Öğrenciler ailelerine telgraf gönderiyorlar.
sekiz numaralı cümle. Et-tullâbu yeteallemûnel lugatel arabiyyete. Öğrenciler Arap dili öğreniyorlar. dokuz. El-ummalu, parantez içerisinde verilen fiili yurattibu şeklinde okumalıyız. Rattebe sülasi mezid fiilinin muzarisi. El-ummalu yurattibunel firâşe. İşçiler yatağı tertip ediyorlar, düzenliyorlar. Ee, yukarıda yer alan yedi numaralı cümledeki user kelimesi daha önceden öğrendiğiniz üsratun, aile anlamındaki üsratun kelimesinin çoğulu cem teksir sınıfındadır. Evet, dokuz numaralı cümlenin anlamını tekrar ediyorum. Öğrenciler yatağı tertip ediyorlar, düzenliyorlar ya da düzeltiyorlar. El-firaş kelimesi daha önceden öğrendiğiniz es-serir kelimesinin eş anlamlısıdır. on numaralı cümle. El-bintani tezurani ceddetehuma yevmel cumuati. İki kız ninelerini cuma günü ziyaret ederler. İki kız çocuğu ninelerini cuma günü ziyaret ederler. El bintani tezurani ceddetehuma yevmel cumuati. Evet kıymetli öğrenciler, burada dikkatinizi çekmiştir zannediyorum. Boşluklara getirilen, boşlukları doldurduğumuz fiil kelimelerinin tümünde ya tesniye elifi var, ya cemaat vavı ya da muhataba yası. Dolayısıyla kendisine tesniye elifi, çoğulluk vavı ve muhataba yası bitişen her muzari fiilin beş fiil diye tanımladığımız ef'ali hamse sınıfında yer aldığını bu alıştırmalarla teyit etmiş, pekiştirmiş olduk. on bir numaralı alıştırmayı da size ödev olarak vermiştik geçtiğimiz programımızda. Başlığı şöyle: Va el fi'lel munasibe hasebe sureti kema fin nemuzec. Örnekte olduğu gibi resme göre uygun fiil koy. El evladu yel'abune bil kurati. Çocuklar top oynuyorlar. Evet, burada yel'abune fiilinin ef'ali hamse sınıfında yer aldığını görüyoruz. Kendisinde çoğulluk vavı bulunuyor olması sebebiyle. Evet, şimdi kitabımızın sayfasını çeviriyor ve yirmi sekiz numaralı sayfaya bakıyoruz.
Bu sayfada toplam dört resim yer alıyor. Bunlardan ilki. İlkinde bir şahıs eşiyle birlikte lokantada yemek yiyor. Bu durum şu cümleyle ifade ediliyor. Er-raculu ve zevcetuhu ye'kulani fil mat'ami ya da yetenavelani fil mat'ami. Evet. Adam ve eşi lokantada yemek yiyorlar. Ye'kulani et-ta'ame ya da yetenavelani et-ta'ame şeklinde ye'kulani ve yetenavelani fiillerinden sonra et-ta'ame ifadesini getirmemiz de mümkün. Evet, diğer resme bakıyoruz. Anne ve çocuklarının bulunduğu resim. El ummu ve evladuha, anne ve çocukları. Evet, çocuklarının içerisinde erkek çocuğunun bulunuyor oluşu durumundan hareketle ya da bu topluluğun cemaat oluşu realitesinden hareketle cem müzekker gaib sigayı kullanmayı tercih ediyorum. El ummu ve evladuha yüşahidune televizyone. Yukarıdaki cümlede de er-raculu ve zavcetuhu te'kulani ya da tetenavelani demedik. Çünkü müzekker ve müennes e, bir arada bulunduğunda tercih edilecek, kullanılacak olan siga müzekker sigadır, eril sigadır. E, bundan hareketle yukarıda te'kulani demedik, ye'kulani dedik. Aşağıda da e, aile fertlerinin içerisinde erkek çocuğunun bulunması durumundan hareketle el ummu ve evladuha yüşahidune et televizyon dedik. E, diğer resme bakıyoruz. E, iki bayan şahsın e, denizde yüzüyor olduğunu gösteren resme bakıyoruz. Selma ve Leyla tesbehani fil bahri. Selma ve Leyla tesbehani fil bahri. Selma ve Leyla denizde yüzüyorlar. Maza ya Samiye denmiş. Bir soru yöneltilmiş Samiye'ye resimdeki bey tarafından. Samiye'de mecelle, mecellete alemil mer'eti demiş. E, mecellete alemil mer'e kadının dünyası dergisi anlamında tercüme edilir. Mecelle dergidir. Alemil mer'e kadının dünyası. Evet, ne yapıyorsun Samiye diyecek beyefendi. Samiye Hanım'a böyle bir soru yöneltecek. Samiye Hanım da mecellete alemil mer'e diye cevap verecek. Evet, Samiye Hanım'a soruyoruz. Samiye Hanım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Maza tef'aline ya Samiyetu.
Maza tef'aline ya Samiyetu. E, Samiye ne yapmaktasın, ne yapıyorsun? Peki bu sayfadaki e, resimlerin e, çalışmasını, e, yani resimlerin yanında yer alan verilen cümlelerin boşluklarının doldurulması çalışmasını tamamlamış bulunuyoruz. Karşı sayfada e, bir resmimiz daha var. yirmi dokuz numaralı sayfada ona bakalım. Maza boşluk bırakılmış. Fi hazihil ekyasi ya evladu. Evet, ekyas kelimesinin kis kelimesinin çoğulu olduğunu e, daha önceden ifade etmiştim. Tekrar etmiş olayım. Ekyas, kis kelimesinin çoğulu poşet, torba anlamını taşır. Maza tahmilani fi hazihil ekyas ya evladu. Evet, e, ya evladu şeklinde e, çoğul bir anlamı çağrıştıracak şekilde e, bir ifade kullanılmış olsa da resimde iki çocuğun yer alması e, durumunu göz önünde bulundurarak tesniye sigayı kullanmanın daha iyi olacağını düşündüm. O yüzden maza tahmilani fi hazihil ekyasi ya evladu şeklinde cümleyi oluşturmanın uygun olacağını düşündüm. Maza tahmilani, ne taşıyorsunuz? Fi hazihil ekyas, bu poşetlerde, bu torbalarda ne taşıyorsunuz çocuklar anlamında bir cümle efendim. Evet, on bir numaralı alıştırmamızı da tamamladık. Şimdi on iki numaralı alıştırmaya geçiyoruz. on iki numaralı alıştırmanın talimatına bakalım. Havvil el fi'le fi kulli cümletin minel mazi ilel mudari'i ma'a icra'i tagyiratil lazime. Gerekli değişiklikleri yaparak e, muzariden maziye e, dönüştürün e, anlamında bir talimat. Her bir cümlede yer alan fiili maziden muzariye dönüştürün. Havvil minel mazi ilel mudari. Aşağıda yer alan cümlelerdeki fiilleri gerekli değişiklikleri yaparak maziden muzariye dönüştürün anlamında bir talimat var. Tezekker, hatırla, hatırında tut, göz önünde bulundur. Neyi? Ennel fi'lel maziye ellezî yebde'u bil vavi tuhzefu vavuhu fil mudari'i mislu vaade ya'idu. Evet, vavla başlayan fiillerin, mazi fiillerin muzarilerinde vav'ın hazfedildiğini, hazfolunduğunu yani gizlendiğini E, hatırında tut. Yani ve'ade fiilinin örnek olarak verilen e, fiili okuyorum. Ve'ade fiilinin muzarisinin yev'idu şeklinde değil, e, vavsız bir surette ye'idu şeklinde geleceğini göz önünde bulundur diye bir hatırlatma yapılmış. Evet, gerekli değişiklikleri yaparak mazileri muzarilere dönüştürelim. Ee, bakıyorum birinci cümleye. Laibe ferikul camiati mubaraten kaviyeten. Üniversite takımı çetin bir maç yaptı ee, anlamında bir cümle. Hemen bunu muzari yapalım. Yel'abu ferikul camiati mubaraten kaviyeten. Anlam değişimini artık siz e, kavrayacak düzeye ulaştınız. E, Arapça bilginiz e, bu seviyeye geldi. Dolayısıyla fiillerin anlamlarını e, muzariye dönüştürdükten sonra artık şöyle olur dememize herhalde gerek olmasa gerek diye düşünüyorum. E, peki bir numaralı cümle, cümlede yer alan laibe fiilinin muzarisinin yel abu olduğunu söyledikten sonra iki numaralı cümleye bakıyoruz. Vasalel musafiru el matara kable saatin. Yolcu bir saat önce havaalanına vardı, havaalanına ulaştı. Muzarisi yevsilu değil. Dikkatinizi çekiyorum burada. Muzarisi yasilu. Yasilul musafiru el matara kable saatin. Üç numaralı cümle. İştera ebi kilo bamya emsi. Babam dün bir kilo bamya satın aldı. İştera fiilinin muzarisi yeşteri. Yeşteri ebi kilo bamya emsi. Evet, e, şu husus dikkatimi çekti. O konuda sizi uyarmalıyım. Fiilleri muzari e, sigaya dönüştürdükten sonra mazi formundayken kullanılan zaman zarflarını da değiştirmek durumundayız. İki numaralı cümlede yer alan gable saatin e, bu önemli, fiili yasilu şeklinde muzari yaptıktan sonra artık cümlede yer almaz. Gable saatin cümlede e, bulunamaz. Yasilul musafiru el matara gable saatin e, diyemeyiz. O takdirde fiilin zamanıyla e, zaman zarfı arasında bir e, uyuşmazlık söz konusu olur. Yasilu el musafiru el matara ba'de saatin diyebiliriz mesela. Yani yolcu havaalanına bir saat sonra ulaşacak anlamını oluşturmuş e, oluruz.
E, ya da yasilu el musafiru el matara el an diyebiliriz. Şu anda yolcu havalanına varıyor, ulaşıyor demiş oluruz. Üç numaralı cümlede de iştera ebi kilo bamya emsi cümlesinde emsi zarfını, zaman zarfını yeşteri fiiliyle birlikte kullanamayız. Bu fiille birlikte kullanma imkanımız olmaz. Yeşteri ebi kilo bamya el an diyebiliriz. Babam şu anda bir kilo bamya satın alıyor. Buna dikkat edeceğiz. Fiilin zamanıyla e, zarfın zamanı birbiriyle uyumlu olacak. Evet sevgili dinleyiciler, e, dört numaralı cümleye bakıyoruz. dört numaralı e, cümle şöyle. Saferru ila ammane bis seyyarati. E, Amman'a otomobille gittiler. E, zamanı muzari yapıyoruz. Yusafirune ila ammane bis seyyarati. Amman'a otomobille giderler. beş numaralı cümleyi de vereceğim ve programı e, tamamlayacağım. E, kalan bölümü gelecek programımızda ele alacağız İnşallah. İsteyqazat min nevmiha fis-sadiseti sabahan. Uykusundan sabahleyin altıda kalktı, altıda uyandı anlamında bir cümle var burada. İsteykaza fiilinin muzarisi yesteykizudur. Ancak e, şahıs müennes olduğu için yesteykizu demeyiz, testeykizu deriz. Testeykizu min nevmiha fis-sadiseti sabahan. Uykusundan sabahleyin altıda kalkar anlamına dönüştürmüş oluruz cümleyi. Evet kıymetli dinleyiciler, sevgili öğrenciler, programımızın ikinci bölümü için planladığımız süreyi de tamamlamış bulunuyoruz. Bir başka radyo dershanesi programında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.